Hangi yerine dokunsam kirli bir can pazarında atar şah damarım. Ufalanır içimde Yusuf yüzlü gülüşler. Unuttum sanma, kilitli dudaklarımın zarfı yırtmış mektuplarını. Sükutum zorladıkça başı bozuk kelimeleri, sabrın teslimiyet kıyısında yaktım gemileri. Çaresiz bir babanın güç yetiremediği korkaklıktan öte, aklımın kalbime tutarsız muhalefeti. Şimdilik çatlasın uykularımın ardamarı. Göğün kucağı daha büyük yıldızlardan. Bir gün merhamet dilenecek enkazımdaki deruni yaraların aç kurtları. Benim değil, bu kuşatmanın gözlerime tutturduğu yas. Ecelden korkmayanların ayrılık türküsüdür. Çek sınırlarımdan ayaklarını. Çek ki bitsin beynimin zulasındaki örtbas. Başıma beladır biliyorum böyle derin mevzulardaki seyrim. Haberi yok bu kıblesizlerin teslimiyet kuyusunda attığım voltalardan. Ey düşkünlüğümden medet uman yes, çıkar direnişi göğsümden. Ulumasın sınırlarımın istarlasında gezen çakallar. Onlar da ölecek biliyorum. Ve ölüm bu yüzden seni çok seviyorum. Bu yüzden seni çok seviyorum.